Kapatalım bunu şimdi. Bu kadar hatıra çektik bunu. <laughs> Arabanın kağıdı vardı.
Bir de güzel resim çektim.
Sana bir şey sormadım. <laughs> Bana cevap veriyor.
Ne dedi?
No visa. No visa.
Ha, gel gel. Çok çıkmış bile.
D J Burak Balkan.
Sekiz buçukta geldik. dokuza kadar e, işlemimiz bitti.
Evet, dokuzda.
Ha, e, o, o, kağıt doldurup şey yapana kadar e, ondan sonra şimdi de dört numaradan bir saat sonra alın dediler.
Şimdi bir saat bekledik.
Saat ona doğru geliyor. Oradan alacağız çıkış kağıdını. Ondan sonra ondan sonra gideceğiz inşallah.
Gideceğiz.
Hadi bakalım ben Evet, testimizi yaptırdık. Ne oldu saat? onu sekiz geçiyor.
Tek tek konuşmam bile gerekmiyor yani bu dakikada. Testler yapıldı.
Evet.
Tamam. Soner Bey.
Evet.
Soner Bey, oturumunuz var mı?
Evet.
Nerede?
Pasaportun içinde eski tip.
Sevim Hanım. Tamam.
Bir saat bekleyin dediler. Kağıdınız çıkacak.
Hiç anlamadık bile.
Ha, bir saat orada güneşlendik. <laughs> Şeyde <laughs> denizde güneşlenmedik, orada güneşlendik.
Ee, ya son güneşimiz.
Ha, şimdi bayağı sıcak ama ha.
Ay, sıcak.
Evet. Burada yaz bak şimdi bir daha bu arayacaksın sen bu sıcakları. Oraya gidince soğuk hava.
Arayacağız, ne yapalım?
Ondan sonra şimdi Bulgar tarafındayız. Bu kuyrukta bekliyoruz. Var burada bayağı araba var. Sıra var. bir, iki, üç, dört, dört sıra var.
Oflu.
sekiz, on, on iki, on, on beşer arabadan yani altmış araba var burada.
Çok araba var. Var araba.
Türk tarafında gene hiç araba yoktu. Onlar ça-, bunlar çalışmıyor Bulgar.
Bunlar yeni uyandı herhalde.
Ya bunlar hep böyle, bilmiyor musun?
Bu of ne nerenin?
Offenburg mu oluyor? Ya bize uzak değil orada. Hep Baden-Württemberg, hep Baden-Württemberg'in arabaları.
Ne B
Bak orada Esslingen plakalı var bir tane. Ondan sonra.
G G B
Demin de gördün ya Göppingen plakalı vardı.
ee,
Heidenheim vardı. Bilmiyorum bize bu fena olacak diye çıktık şimdi yola.
sona kaldı şu an.
Bakalım inşallah. Onların, ama onların yarısı gidecekler şeyden, Hırvatistan'dan.
Şimdilik çok yok canım.
Yani herke-, herkes şeyden gitmiyor Macaristan'dan.
Bu zaten
Onlar ha, e biz de zaten bu akşam e, otele gideceğiz.
evet.
Onun için problem değil bizim için. Kapatalım bunu şimdi. Bu kadar hatıra çektik bunu.
Kapa. E bir de güzel resim çek bari.
<laughs> Çekmedik mi ya? Evet. Sınırdan geçtik. elli dakika oldu. kırk sekiz dakika oldu geçişimiz. Vinyeteyi de aldık buradan. sekiz euro verdik. Normal hafta sonu beş euroya alıyor. Ben internetten almıştım. Bu haftalık hafta arası sekiz euro oluyor.
Geldik Karantina kapısına. Türkiye saati on dört otuz dokuz. Bakalım kaç dakikada geçeceğiz. Bakayım, orada şeyin arabanın kağıdı vardı. Arabanın kağıdı burada. Ondan sonra cuma söyleyeyim. Yeşil sigorta burada.
Maalesef bu konuda nasıl yardımcı olabileceğimi henüz bilmiyorum.
Ben sana bir şey sormadım. <laughs> Bana cevap veriyor.
<laughs> Ne dedi?
Maalesef sana yardım edemem diyor ya. Ben böyle şey görmedim. Ben ona sanki Google e, bir şey bana ara dedim sanki. Ha, ben diyorum ya nereye bu ehliyeti koymuştum diye soruyorum. O da cevap veriyor. Maalesef sana yardım edemem. <laughs>
Açılmadım güller gibi, unutmadım eller gibi, boz bulanık seller gibi çağladım senin için. Boz bulanık seller gibi çağladım senin için, senin için.
Şimdi bilmem neredesin, benden uzak kiminlesin? Damla damla gözümdesin, ağladım senin için. Damla damla gözümdesin, ağladım senin için, senin için. Senin için, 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 senin için. Sensiz hayat bir işkence, dilimdesin gündüz gece, satır satır hece hece, şarkılarım senin için. Satır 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 hece hece, şarkılarım senin için. Şimdi bilmem neredesin, benden uzak kiminlesin? Damla damla gözümdesin, ağladım senin için. Damla damla gözümdesin, ağladım senin için, senin için. Garip der ki neyleyim, derdim kime söyleyeyim? Can vermeden gel göreyim, öleceğim senin için. İbadetim senin için, dualarım senin için, senin için.
Novi Sad. Novi Sad'a geldik. E, ne oluyor şimdi? Arkadaş. Yürüsenize.
Den Kreisverkehr verlassen.
Ha gel gel. Çok çıkmış millet.
He, yol çok geniş etrafı.
Çok.
Çimenlik baksana orada. Yürümeye yerler, millet, parklar, marklar.
Şu güzel yer ya. Hoşuma gitti.
Kimse maskesi yok çoğunda.
Ha, ins- İnsanlar sokaklarda yok be maske, ne maskesi? Dışarıda belki burada serbesttir, mağazaya girerken takarsın. Almanya gibi olabilir.
Bak koşuşlara, koşuş. Yok köpeğini yok kendilerini gezdiriyorlar.
Ha. Burası böyle bir yer. Burada böyle.
Ben çantamı oraya bıraktım.
Ha. Dışarıda böyle tek tek. Şey, ileride solda orası şey. Resepsiyon orada. Tuna Nehri'nin kenarında burası. Evet. Saat iki elli yedi. Yani üçe geliyor. Bu şeyden. Vibasko Ostrov. <laughs> Şeyde. Novi, Novi Sad'daki otelden çıkıyoruz.
Fahr nach Südosten.
Dinlendik. Ben de uyudum. Sevim uyuyamamış. <laughs> Sevim niye?
Son anda uyudum.
Ha.
Son. Olsun. Arabada uyurum.
Ondan sonra. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kapımızda kilitledik. Buradan şimdi on bir saatlik yolumuz var. Orada tabi belki sınırda bir bekletirler. Neyse fark etmez. Tek müşteri bizdik herhalde. Kocaman Anlage'de.
Evet. Sezon bitmiştir.
Bu Ayşe teyze konuştu mu?
Konuştum.
<laughs> Fahr nach Osten diyor. Ben nerede Osten biliyorum sanki. <laughs> Burada bayağı bir e, orada haritada tabii Ost West belli aslında.
Evet.
Buraya baktığın zaman bu taraf West'ten, o taraf Ost'ten.
Askeri.
Burada askeriye var.
Nach dreihundert Metern links abbiegen.
Arnavut kaldırımı bu işte sevgilim.
Ha.
Arnavut kaldırımı dedikleri eski usul.
Sağlam oluyor ama çok bu.
Sağlam olsa ne olacak? Bu yolda yol, böyle hep olsa yol çekilir mi böyle? <laughs> Takır tukur takır.
Ne yapalım?
Eski arabalar yavaş gidiyormuş ama gene de
Links abbiegen.
heh, çok şükür. <laughs> Bir, ee, sabah saat dokuzda
Nach fünfhundert Metern links abbiegen.
sabah saat dokuz, yani Türkiye saat dokuz, buranın saati saat sekizde bizim testimizi yaptırdık. Test çıkmış saat birde, biri beş geçe. Çok şükür negatif çıktı testimiz. <laughs> Bir de pozitif çıksaydı karantina.
Ee, Almanya'da karantina.
<laughs> Neyse. Bir an evvel gideriz, veririz şeyimizi. Biz geldik deriz.
En rahatlarız.
Biz geldik. Aha testimiz.
Links abbiegen. Danach leicht rechts abbiegen.
Buranın geceleyin de lamba yanıyor. Bu saatte. Gece üç.
Açılmadım güller gibi, unutmadım eller gibi, boz bulanık seller gibi çağladım senin için. Boz bulanık seller gibi çağladım senin için, senin için. Şimdi bilmem neredesin, benden uzak kiminlesin? Damla damla gözümdesin, ağladım senin için. Damla damla gözümdesin, ağladım senin için, senin için.
Senin için, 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 senin için. Sensiz hayat bir işkence, dilimdesin gündüz gece, satır satır hece hece, şarkılarım senin için. Satır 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 hece hece, şarkılarım senin için. Şimdi bilmem neredesin, benden uzak kiminlesin? Damla damla gözümdesin, ağladım senin için. Damla damla gözümdesin, ağladım senin için, senin için. Garip der ki neyleyim, derdim kime söyleyeyim? Can vermeden gel göreyim, öleceğim senin için. İbadetim senin için, dualarım senin için, senin için.